Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün 2012 model 1.3 Multijet Doblo'nun fren müşüründe sıkıntı vardı. Ben kendim değiştirmek istedim. Fren müşürünü şu şekilde şurada göstereyim. Fren müşürü burada. Ben yenisini taktım oraya. Frenlerin lambalarımız yanıyor. Eskisi buydu. Bunu da aslında yakın tarihte değiştirmiştik ama çok basit değişimi. Çevirerek çıkartıyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor. Şu kısım. Şu aradaki beyaz kısımdan da tornavida yardımı ile çıkartıyorsunuz. Fazla zarar vermeden çıkartırsanız iyi olur. Fren müşürü budur. Ama bunu sökmeden, şu parçayı sökmeden biraz zor uğraşırsınız yani. Altta yatmanız gerekir koltuğun kısmına. Bu parçayı çıkartarak sökerseniz daha iyi olur sizin için. Fren müşürü bu şekildedir. Normalde basılı kalır. Frene bastığınızda açılır, lambalar yanar. Bu şekilde basılı kalır. Lambalar yanmaz. Yani off durumda olur. Frene bastığınız anda açılır, lambalar yanar. Eğer lambalarınızın hepsi aynı anda kestiyse sıkıntı bundandır. Tesisatınızda değilse bilginiz olsun. Değiştirmesi de kolay. Zarar vermeden değiştirirseniz değişim ücreti vermezsiniz.